Yükselecek demiştik. Hatta yükseliş yapabileceği yerleri var demiştik. Yükseldi mi? Yükseldi arkadaşlar. Bugün ne oldu? Bugün satışı biraz satış yedi. Niye? %100 yaptı. Satış yiyebileceği yer miydi? Evet. Biz malımızı ne yaptık? Azalttık arkadaşlar. Kimseye de CASA alın demedik. Niye? Yükselmiş hisseyi kimseye tavsiye etmek doğru değil. Biz çünkü tecrübemizle yükseldi bu hisse. CASA düzeltme yapacak, yoluna devam edecek gözüküyor arkadaşlar. Bir düzeltmesi var. İşte endeks düzeltme yapacak. Endeksle birlikte düzeltme yapabilir. Ondan sonra yoluna devam edecek görünüyor. Yani satıp aşağıdan yerine koyabilirsin. Ya da ne bileyim stop loss da beklersin. Ucuz başka bir hisse tercih edersin. Her şey olabilir yani. Her şey olur. Ama biraz düzeltmesi olabilir gözüküyor arkadaşlar. Bir dolar bazında da bakalım. Biz sattık şimdi CASA'yı. Çok az bir şey bıraktık yani. O da kar kalan kısmını bıraktık. Yani ana paramızı falan çektik. Hatta kar da aldık yani. Evet. Haberiniz olsun. CASA'yı ben şey olarak söylemedim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hisse uçacak kaçacak diye söylemedim. Ucuzdu. Ucuz olarak görünüyor demiştik. Yükselişi var demiştik. Ya tecrübemizle yani bu konuda sizlere bilgi verdik. Tecrübe bu çok önemli çünkü. Spekülasyon falan yok. Tecrübemize ucuzdu. Yükselmesi beklenirdi. Yükseldi arkadaşlar. Şimdi peki yükselişi devam edebilir mi? Evet. Yalnız bu aralar sıkıntı çıkartabilir. Dikkatli olun. Görünüyor. Dolar bazında da yine aynı şeyleri gördüm ben. Bir daha bir bakacağım bir saniye. Ben anlıyorum daha gitsin gitsin de arkadaşlar yani siz de şimdi affedersiniz de %100 yaptı yani. Para kazandırdı şu ortamda. Değil mi? Biraz doyumlu olmak lazım. Yani en azından riske atabileceğin bir miktarla beklemen lazım. Başka yine hisseler var. Yani casası gider, sasası gelir yani. <laughs> Başka hisse gelir yani. Sıkıntı yok. Evet, CASA'nın düzeltmesi olabilir diyor arkadaşlar. Dikkatli olun CASA'da. Altta bir desteği var. Yani şimdi şu anda acele etmeden tekrar düştüğü yerlerden şey yapılabilir ama dediğim gibi yani düşüş yapabileceği yerleri var. İleride de tekrar yükselecek. Yani CASA bu bandın içinde. Ben birkaç yerden şeyimi alayım da kılavuzumu alayım. Evet. Arkadaşlar endeksin durumuna da bağlı biraz ama CASA düzeltme yapabilir, riskli. Yani direkt bütün parayla girmek doğru değil. Yükselişi olacak ileride hala %50 var, %60 var. Daha bile fazla olabilir. Söylemiştik bunu. Ama Kaybettirebilir. Endeks çünkü arıza çıkartırsa endeks riski var. İsterse %40, %50 kaybettirebilir. %50 de yükselişi olacak tekrar. Anladınız mı? Yükseldi, düzeltmesi olabilir arkadaşlar. Yani maliyeti bizim gibi 80-90 lira olan zarar etmez ama yeni alan zarar edebilir. Dikkatli olun. Zamanında söylediğimizde alacaktınız. 80, 90, 80 iken söyledik biz bu ucuz diye. Şimdi arkadaşlar CASA'nın altta bir desteği var. Belki oradan kurtarabilir. 165, 150 destekleri var. Fakat önlem alınması gereken 100 liraya kadar seviyesi var. Haberiniz olsun. Evet. Stop loss'la beklemekte fayda var. Hani performansı o kadar kötü değil. Ama yükselişi devam edecek görünüyor. Şu anda bile 250-270'ler söz konusu olabilir gözüküyor. Daha fazla olabilir mi? Olacaktır arkadaşlar. Olabilir. Yani CASA ileride yine daha fazla yükselecek. Yani uzun vade bekleyenler daha fazla kazanacak. Ama burada düzeltme riski var. Sanki 250 var. 250'nin üstünde de daha fazla da yapar. 300. Daha bile fazlası 340, 320, 340 gelecekte. Şimdi düzeltmesi olabilir arkadaşlar. Dikkatli olun CASA'da. Evet. Biz ne dedik? Riske atabileceğiniz bir miktarla bıraktık. Aşağıda desteği var. Hatta şunu ben şöyle bir düzelteceğim bir saniye. 150'si var arkadaşlar. 150 100 lirası teminatı. Yukarıda da arkadaşlar yine 250'ler seviyesi var. Daha fazla da yapabilir. Ne dedik? 250 artı 330, 340 yapabilir gözüküyor. Şimdi yazalım. Şu anda dediğim gibi yeni alıcılar dikkatli olsunlar. Önceden alanlar için yapmış olalım biz bu analizi. Hemen notumuzu da alalım CASA'ya. Sonra altın bakacağız. Arkadaşlar CASA yazıyorum. Endeksin durumuna da binaen CASA'nın destekleri 150. Belki buradan tekrar yoluna devam edebilir. Endekste ciddi bir sıkıntı olmazsa ama 100 liraya kadar teminatı var CASA'nın. Dikkatli olun. 100 liraya kadar düşebilir gözüküyor. Yukarıda 250'si var. Daha sonra daha fazla yapabilir. İşte 300 daha da olabilir. Daha fazla da olabilir. 300, 350, 340 diyor da 350 diyelim. Var yani. Gelecekte. Düzeltme bittikten sonra inşallah. Evet. Durum bu.